Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, üç çarpı üç rubik küpten böyle kendim challenge'lar yazdım kağıtlara. dört tane. İşte bunları çekerek yapacağız arkadaşlar. Eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Şöyle rastgele bir tane şunu seçtim mesela. Neymiş? Böyle challenge'lar yazdım kendim. Küpü sabit bir şekilde yaptım. Nasıl yani, hemen onu söyleyeyim. Hani böyle yaparken falan böyle çevirebiliyoruz ya küpü. Böyle sadece böyle tutarak yapacağım arkadaşlar. Öncelikle hemen şöyle random karıştırarak başlıyorum. Hmm, tamam. Artık tutacağım yeri belirleyeyim. Tamam, böyle tutacağım. Şimdi şöyle bir cross bitirmem lazım. Nerede? Heh, parçası buradaymış. Bayağı zorlayacak beni. Turuncu parça nerede? Evet, onu arıyorum şu anda. Yalnız parçayı Allah abi. Ç- sanırım challenge başarısız olacak. Ama bayağı zor gibi. Böyle sadece belirli bir kısımda yapmak. Şöyle onu yerine oturtayım. Hı, tamam. Ee, şöyle. Tamam, onu da oturtturdum. Ee, hemen onu da oturtturdum. Son payımızda şöyle. Sonra hemen şöyle bir şey yapıyorum. Hiç küpü çevirmedim. Ya bir kere çevirdim. Başka bir daha çevirmedim. Sonra ne geldi ya? Bir dakika, anlayamadım. Ha. R-Perm geldi. Şöyle hemen bitirdim küpü. Ya bir kere çevirdim ama bence başarılı sayalım challenge'ı. Güzeldi yani. Şimdi diğer challenge'a geçelim. Şöyle şunu seçtim. Küpün köşe parçalarını döndürerek küpü yap. Hı. Yani şu şekilde döndürmek falan var. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Önce e, pair'leri yerine mesela bu şekilde falan random oturtturacağım. İşte sonra çevireceğim oralarını falan. İşte şuraları da çömez metodundaki gibi oturtturacağım. Hemen rastgele karıştırıyorum. Tamam. Öncelikle hemen bir cross yapalım. Şöyle. Şimdi pair'ları yapıyorum. Random oturtturacağım hepsini. Mesela şöyle bunu yerine oturtturdum. Bunun yerine oturtturdum. Sonra bunun geleceği yerine oturtturdum. Bunu da geleceği yere oturmuş zaten. Bunların hepsini böyle çevirerek yapıyorum şimdi. Tamam. Çömez metodundaki gibi bir şey yapacağım burada. Şöyle tamam. Şu şekilde. Başka ne var? Sonuncusu da şurada. Ah, bayağı kanser. Şöyle hemen e, o arayı falan da artık böyle döndürerek yapıyorum. Ve şimdi de son olarak küpü P L'lerle bitiriyorum.
G, G B Perm çıktı zaten. Tamam. Şimdi bir sonraki challenge'ımıza geçelim. Bence bu başarılıydı. Diğeri neymiş? Kırmızı cross yap. Of. Fa- karıştırdım. Farklı crosslarla aram bayağı kötü arkadaşlar. Neyse. Hemen başlıyorum. Kırmızı cross değil mi? Abi beyazdan bayağı güzel şeyler görmüştüm ya. Neyse. Hmm. Tamam. Biraz değişik bir şeyler yapıyorum. Ya çok garip geliyor arkadaşlar. Teker teker oturtacağım. Tamam. Hemen F yapayım. Hmm. Şurada bir tane gördüm. Şöyle. Ah. Şunu da oturtturdum. Sonra bunu gördüm. <clears throat> Son olarak da bir dakika. Heh, tamam. Onu da oturtturdum. Tamam, gerisi basit artık. Yani bence üstteki artının rengi benim için pek önemli değil. Ne çıktı? G C Perm çıktı. G C Perm. Tamam, bu da bitti. Bu challenge'ımız da başarılıydı. Şimdi son challenge'ımıza bakalım. Küpün beş orta parçasını çıkararak çöz. Of, tamam. Neden arkadaşlar bu arada altısını da değil de beşini çıkararak çözüyorum? Çünkü arkadaşlar mesela atıyorum altısını da çıkardım. Burada beyaz var. Atıyorum cross'u buradan yaptım. Beyaz cross'u. Böyle P L L'de farklı garip algoritmalar oluyor arkadaşlar. O yüzden ım, beyaz parçayı bırakacağım yerinde. Şöyle beş parçasını çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi beş parçasını çıkardım. Bu şekilde. Şimdi bunları alıyorum şöyle. Küpü de karıştırayım. İyice karıştırdım. Şimdi beyaz üstteyken yeşilin <clears throat> sağında kırmızı vardı. O zaman kırmızıyı bir aldım. Buraya yeşil gelecek o zaman. Nerede yeşil parçamız? Heh, burada. Buldum. Oraya getirttirdim. Turuncu da şurada. Şimdi bakıyorum doğru oldu mu? Beyaz üstte, yeşilin sağında kırmızı. Tamam, doğru. Şimdi artık F yapacağız. Bu buraya gelecek. Allah. Bu buraya gelecek böyle. Sonra başka şu şuraya gitti. Şurada var. Ee, son pair'imiz da şurada ve şurada. Onu da hemen ayırarak yapıyorum. Sonra ovaller geldi böyle. Hı, P L'de de bitirdim. Tamam. Bu challenge'ımız da başarılı. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün dört tane challenge yaptık işte. Böyle kağıtlara yazmıştım kendim. Seçe seçe yaptık. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.